Rosto köfte tarifi için 500 gram kıyma, 1 adet rendelenmiş soğan, 1 adet yumurta, yarım bardak galeta unu, yarım çay bardağı ılık su, kimyon, karabiber, pul biber ve tuz ekliyoruz. Bunları güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. İlk önce soğanı ekliyoruz. Evet. Soğanı ekledikten sonra arkadaşlar yumurtayı kıracağız. Bir adet olması yeterli demiştik. Burada yarım su bardağı, pardon çay bardağı su ekledik. Şimdi galeta ununu ekleyeceğiz. Evet, karabiber, pul biberini ekledik. Kimyon. Kimyon daha lezzetli olmasını sağlayacak. İsterseniz biraz daha fazla koyabilirsiniz. Ve tuz. Ve güzelce şimdi bunu yoğuracağız. Evet, ben kıymamı güzelce yoğurdum, köfte harcımı. Şimdi bunu bir yağlı kağıt üzerine alıyorum. Hepsini güzelce yağlı kağıdın üstüne aldım. Şimdi bunu rulo pasta şekline getireceğim. Güzelce bunu sıkarak yapıyorum ki bunu daha sonra keseceğiz ve dağılmasını istemiyoruz. Onun için güzelce güzel bunu rulo pasta şekline getiriyoruz.
Yağlı kağıda sardıktan sonra kenarlarını güzelce kıvırıyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında 30 dakika pişireceğiz köftemizi. Güzelce şimdi bunu tepsiye alıyoruz. Köftemizi fırına attıktan sonra sosu için 1,5 yemek kaşığı salçayı, 1,5 diş sarımsak rendesini ılık suyla karıştırıyoruz. Hemen hemen bir bardak ılık suyla karıştırıyoruz. Güzelce karıştırdığımız sosu tavada birazcık pişireceğiz kaynayana kadar. Böyle hafif fokurdayana kadar tavada pişiriyoruz. Arkadaşlar köftemizi fırından çıkarttık. Gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyor. Şimdi güzelce bunu dilimleyip bir farklı borcama alıyoruz. Eşit şekilde aynı boyutlarda dilimlemeye çalışıyoruz. Güzelce dilimledikten sonra yaptığımız salçalı sosu köftelerin üzerine gezdiriyoruz. Burada benim salçalı sosum biraz koyu olmuş kıvamı. Siz dilerseniz biraz daha sıcak su veya ılık su ekleyebilirsiniz.
Salçalı sos sürdükten sonra tekrar bir 5-10 dakika daha fırına koyuyoruz. O sırada sunumu için patates püresi yapacağız. Ben 2 adet patates tercih ettim. Dilerseniz siz daha çok veya daha az yapabilirsiniz. Küçük küçük patatesleri dilimler halinde doğrayarak kaynatacağım su koyup. Üstünü geçecek kadar soğuk su koyuyorum ben. Evet, burada patateslerim güzelce haşlandı. Onları süzdükten sonra püre haline getiriyorum. Birazcık ben hemen hemen bir bardağa yakın süt kullandım. Tuz ve karabiber de koydum. Dilerseniz siz bunu tereyağı, kaşar peynirle de tatlandırabilirsiniz. Ama ben bunları tercih yaptım.
Evet arkadaşlar, 5-10 dakika beklettiğim köftelerimi alıyorum. Ve sunum için tabağıma güzelce koyduğum patates pürelerinin üstüne köftelerimi koyuyorum. Yani bu şekilde ben sunum yapmak istedim. Siz tabii ki de yaratıcılığınızı kullanıp farklı şekillerde yapabilirsiniz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Dilerim beğenirsiniz. İyi günler.